En son 3-0 kaybetti. Sonra SC yenilediler. Tekrar dediler. <clears throat> HG HG. Oo, Ronaldo da geldi. Yani Shizo'lar daha hiç düşmedi. Hep Chato'nun presi düştü. Tekinde artı 10 Raptor var. Ötekinde artı 10 Avedon var. Yani player'lık olarak şu an bakarsak sanki Forgotten ve Presti daha iyi gibi.
Hayır, item olarak Avedon 1 vs 1 değildir, Raptor PK değil.
Jacoben'in eli itemden mi kaynaklı bilmiyorum ama Hobbs daha iyi. Dedim ki yine bak MRS Jacoben düştü. R Combo ve Avedon'a. Yani Avedon'lu alıyor. Çok rahat alıyor yani. 4-1 olmuş. Bak bir Jacoben'e bak. Bir de Shizo'ya bak. Bak çok rahat. Yani MRS çok zorlanıyor. Bak yandı Master'ı topladı.
Songül.
Yine MRS alır gibi de. Eskisi gibi Raptor PK'da iyi mevzusu yok artık.
Gelmişsin reis.
Yere vurma diye bir şey var. Andef olmadığı için daha iyi Avedon. VS'de iyi oynayan kazanır. Ya tabii ki iyi oynayan kazanır da hani illa bir şeyde birileri avantajlıdır ya.
Umut nereye giriyor mu?
4-1 şu an. Kankacığım niye yapıyorsun?
Hayırdır? Tamam tamam.
Yani şu an Jacoben yeniliyor. Shizo'lar önde.
Gelin izleyelim ya.
Ki 5-1 olacak gibi.
Jacobenler atıyor ya. Jacoben Allah dostlarıyla <laughs> Borussia Dortmund'un adamları. Kanka vardır bir 20.000 KC falan yayında. Bunlar böyle şey yapmazlar. Bu kadar uğraşmazlar.
Allah dostları olan Bağraz'da.
Götünü yırtıyorlar şu anda.
Allah dostları klanın adı.
<laughs> Ya dostların isimleri Allah dostları kaldı ya.
Knight'ta. Üstteki alttaki Jacoben olan.
Tövbeler tövbesi. Allah böyle dost olur mu ya?
Bak des attı.
Bu kim oğlum suratlarına söylemiyor şeyler arkasına.
Shizo kurtuldu. Şu an çok dağıldılar.
Allah boşsan Allah namaz kıl diyor. Bunlar yatsıyı kaçırdı oğlum. Kaç saat uyuyorsun?
Bak MRS gene eli düşerse düştü mü? Düşmedi. Yine Master yandı. Yine kurtardı. Shizo Master'ı bile yanmıyor yani. Aha şimdi yandı. Düşecek mi? Hayır, düşmedi eli. Şu an Jako Shizo'ya Hobbs Warrior'a vuruyor. Sword antifi yok. Asıl DS'de Access Spear antidefi var.
Tayle takmak yasaktır herhalde ya VS'de.
Zaten üstlerini gösteriyorlar. Talya yok. Evet, yani onu söylüyorum. Shizo çok rahat oynuyor yani. DB'sini atıyor, heal'ını kaldırıyor, el düşürüyor. Ama Jacoben DB'yi zor atıyor. Bak kendini kurtarıp DB'yi zor atıyor. Bak eli düştü. Atamadı. Şimdi attı. 10 alabildi mi? Aldı. Shizo atakta şu an. Ve onunu da aldı çok rahat. Yani Hobbs'un R kombosu
Öldü mü?
Jacoben'den daha iyi gibi. Üzgünüm Çeto. Evet. Yani adam el düşürünce de
Oğlum adamda Avedon var. Normal değil mi R kombosunun daha hızlı olması?
Shizo da rahat oynuyor.
Avedon'la R kombosunu yapması daha kolay değil mi?
Ne oldu manyak? <clears throat> Şu an attı bir DB. Warrior'a döndüler. Düştü mü? Hobbs düşmedi. Jacoben'i şu an tutarsa tutabildi mi? Shizo düştü. Çok anlık bir hata.
4-2.
Yani çok rahat alıyorlardı. Anlık bir hata. 4-2. Ben 5-1 olur dedim ama. Biraz fazla rahat oldu. Öyle. Atağa geçince. <clears throat> 15 anti farkı var. Stop'u çıkarıyor.
10K KC'sini yapıyorlarmış Songül.
10K mı?
Aha.
Bak Shizo şu an gene çok rahat. Bence bu sefer o kadar rahat davranamayacak ama. Yani atak matak. Kankacığım niye önüme geçiyorsun? Niye önüme geçiyorsun kankacığım?
Vedat. 10K KC'sini yapıyorlarmış VS.
Bak şu an Shizo yine aynısını yapıyorlar. Bu sefer bak Jacoben ona vuruyor. El düşürmek için. Düştü mü düşmedi hele.
4-2.
O Jacoben'e döndü bu kez. Artık presler birbirine atağa başladı. Shizo'ya döndüler. Düştü mü? Düşmedi. Taktik değiştirdiler Jacobenler. Şu an Joko arada kaldı. Döndü prestine.
Anlatırken biraz heyecan kat. Sol düzlükte. Jacob, aynen hadi
Şah Potter. Yok, bu şekilde ayrıyken birebir de vermiyorlar zaten kolay kolay DB ile de. Genelde bir price ötekinin elini düşürüyor ve öyle düşürüyorlar.
<laughs> Heyecan mı katıyor?
Aynen, ben de beğendim.
Presleri iyi, evet presleri iyi. Ben Shizo bana bir tık daha iyi gibi geldi. Evet, Hobbs şu an sıkıştı kaçtı. Bak Shizo attı DB'sini. Düşmedi eli de. 10K'yı alabilecek mi? Onu da aldı. Helal lan. Joka bak Pres de düşürmeye çalışıyor şu an elini. Az önce aynı bu taktikle almışlardı. Shizo şu an arada kaldı. Hem Pres hem Warrior vuruyor. Alabildi 10K'sını. Helal. Düştü mü? Gene düşmedi. Jacoben'e döndüler. Pres o da dayandı. Helal. Oğlum güzel vs. Hobbs'a döndü. Hobbs'a döndü. Alabilecek mi? Des bastı. Helal lan. Bu nasıl 5-2 olmuş ki bu kadar rahat düştüler madem. Ama şu an iyi oynuyorlar. Bu taktiği başta yapmadılar.
Songül DC'ne gelsene. DC'ne gel.
DC'me mi geleyim? No, kim var ki DC'de? Kimse yok. Evet, şu an taktik değişti ve eşit oynuyorlar. Yani MRS Jacoben sadece DB ve heal odaklıydı. Şu an o da Shizo'nun yaptığı gibi el düşürmeye odaklanıyor. Yani Jacoben Shizo'ya vurduğu an bak gördün mü? DB attı, el düşürürken Deskent bastırdı. 4-3 mü? Düşerken kalkan takmış. Oo. Hobbs tam düşerken kalkan takmış. Gördünüz mü? Otomatik olarak bir puan daha aldı.
Aha polemik çıktı.
Taktiksel mola. Kalkanı takmış ama evet yani. Taktiksel bir hata puan kaybına neden oluyor. Evet, TB attı, başladı tekrar. Yok ben vurmuyor ama şu an.
Yani koskoca Jacoben diyorsun da bilmiyorum. Bence combo ile ilgili bir sıkıntısı var Jacoben'in. Yani item farkları ne kadar bilmiyorum ama 10 Avedon 10 Raptor dışında item bilgim yok. Bunun götü parlıyor. Bu da parıl parıl maşallah. Peki Pres de iyi. Herkes orada o baskıda oynayamaz. Tabii oynayamaz canım. Presler iyi. Zaten bir Pres'in anlık hatasından vs bitiyor. Yani Atakır düşmüyor genelde. Shizo ya da MRS düşüyor. Yani şu pozisyonda Warrior Price'ı vururken bir sayı aldılar Shizo'lar. Onun dışında zaten kendilerini tutabiliyorlar çok rahat bir Warrior'a karşı. Yani çok anlık hatada gidiyor. Avedon'a DS takıyor. Evet yani bunda DS, bunda quest var. Shizo yarı HP'de DB attı. Heal alabildi mi? Aldı. MRS de çok sıkıştı.
Kral da geldi. Bahtiyar da burada.
Bak şu an MRS de Shizo'nun elini düşürüyor. MRS de Shizo'ya vurdu. İyi çevirdi. MRS tekrar DB'li şu an. Master'ı yandı. Kurtardı mı? Kurtardı. Helal. Oğlum çok iyi onda. Eli düştüğü halde bak şu an Shizo vuruyor el düşürmek için. Bak Shizo çok rahat atak altındayken bile DB atabiliyor. MRS bir tık daha zayıf kalıyor sanki. Yani daha çok darlanıyor. Bak eli düştü. Yine düştü. 10 alabilecek mi? Aldı. Yani hep MRS'nin eli çok düşüyor. Onu gör. Bak mesela Shizo'ya bakalım. Atabildi DB'yi. Kürünü attı. Onu bir tık düştü. Alamadı mı? Alamadı. 4-4. Şaka gibi lan. Çeto'dan combo show <laughs> görüyoruz. Vallahi comeback geliyor.
5'te bitiyor ha.
Evet 4-4. Kazanan alır. <laughs> Çeto'dan beklenmeyen hareket. Kazanan alır. Yalnız 4-0'dan 4-4'e Jacoben var. MRS Jacoben var. Forgotten Hopes'la Shizo var. Çarlarda da Rıdvan diye biri varmış. Jacoben'in kardeşiymiş sanırım. Kaç K KC'siydi?
Ha?
10K mıydı? Ne kadar?
10K KC'sine.
10K KC'sine. Yazamadım heyecan. Evet bak şu an MRS de çok rahat. Bak MRS de geçti hata. Shizo'nun elini düşürüyor. Düştü mü? Düşmedi. Altı Torment'inde bu sefer Shizo MRS'ye atağa başladı. DB'sini de attı. MRS dayanacak mı? Aldı kürünü. Onunu da aldı çok rahat bir şekilde. Şu an Jacoben atak yapmıyor henüz. Evet. Şu an MRS de sıkıştı. Shizo da MRS'ye vuruyor. Kazanan alır. Hoş geldin John Türk. Aha MRS çok sıkıştı. Hayır kurtardı. Düşmedi. Yine Jacoben Shizo'da. Şu an 2'ye 2 ayrıldılar. <clears throat> Evet Hops'a vuruyor şu an Jacoben. Preste geri döndü. Shizo'ya vuruyor. MRS attı Tor'u. Çok rahat bir şekilde deste bastırdı kendine. Şu an hem Shizo hem Hops MRS'ye oynuyor. MRS dayanabilecek mi? Alamadı. Aldı evet. Bunu döndürdüyse bence Shizo'yu yine düşürecekler gibime geliyor. Oha Jacoben'e döndüler ilginç bir şekilde. Taktik üstüne taktik he? Skor 4-4. Şu an kazanan alır. 10K KC'sine. Aynı taktikle Jacoben almayı düşünüyor. Şu an aynı taktiğe geri döndüler. Az önceki sayıyı böyle almışlardı. Ama aynı taktikle Shizo'lar da almıştı. Master yandı ama onu çok rahat döndürdü evet. Şu an ilk hata çıkaran alacak büyük ihtimalle.
İzliyor mu yayını?
Evet şu an Shizo... Aa Warrior döndü. Hayır.
10K KC'sini atıyorlar ha. Çeto'yla.
Kim geldi? İso mu geldi?
Oğlum yayını izliyorum diyorsun anasını satayım.
HG HG.
Çeto'nun yayını ya. Songül'ün yayını.
Hoş geldin İso.
Şizolarla çeto atıyor. Şey, Allah dostlarıyla
<clears throat> Çok heyecanlı. 9 set farkı mı?
şeyde 4-4 oldu lan. Artı 10 Avedon senin bastın Avedon değil mi İsmail?
Evet.
Kral, yeni serverlarda tek artı 10 var. Avedon. Onu da ben bastım.
Rab
Başka da kimse cesaret edip basamaz yani.
Şu an anca yine Price'ların biri ötekini elini düşürüp aynı anda Warrior'la vurursa dönecek gibi sayı. Şu an çok standarta düştü VS. Şu an çok standarta düştü. Forgotten'da Rıdvan diye biri varmış.
4-4 olmuş. 10K KC'sini atıyor.
Shizo'da da şeyde de Forgotten'da ikisinin adı Rıdvan'mış oynayanların. Aleykümselam, hoş geldin Bahri. Evet, şu an Shizo boşta. Döndü tekrar Jaco. Tamam. Shizo'ya aynısını yapıyor ama bu kez eli düşmedi. MRS aha düştü. Dediğim taktiği yaptı, gördünüz mü? Shizo geldi, elini düşürdü. Helal. Yani az önce Jacoben'in yaptığını Shizo yaptı. Evet, iki tarafında eline sağlık. 5-4 ile Shizo'lar kazandı.
1 vs 1 mi atıyorlar şimdi?
Yani gerçekten güzel VS'ydi.
Avedon alır her zaman ya.
Yani aslında Jacoben çok iyi döndürdü. 4-0'dan 4-4'e kadar getirdi. Tamam, biri taktiksel hatadan dolayı kaybetti Shizo'lar ama yani son sayıda kendi yaptıkları taktiğe kendi <laughs> düştüler. O bir tık işin rengini değiştirdi diyebilirim. Ama iki tarafın da eline sağlık. Cidden çok güzel bir VS'ydi. Yani başta çok free gibi geldi de 1-0, 2-0, 3-0. Evet, yani 4-0'dan 4-4'e getirip de açıkçası umutlanmıştım. Son sayılar. Çeto'ya geçmiş olsun diyorum. Bir 10 KKC daha. Yani çok büyük hataydı be. Zaten öyle aldınız, öyle döndürdünüz. Niye aynı hatayı yediniz, siz yaptınız? Yahel olan VS'yi de Yahel almıştı. 20 KKC'yi aldı.
Yine Jacoben kaybetti ama bu kez bilmiyorum, yerli olan VS'sini izlememiştim açıkçası. Dün onu şey söyledi, Çeto söyledi de
1 vs 1 atıyorlar şimdi.
çok kafa kafaya giderken yani üzüldüm açıkçası. 4-0'dan 4-4'e getirip de
Allah ben de üzüldüm ya.
elleme beni abi, hormonlu abi. Hormonlu abi elleme. Birebirde de Jaco düştü. Yani birebirde de Hobbs alıyor. Yani bu cidden Avedon farkı mı? Player'lık farkı mı?
Avedon döver. Artı 10 Avedon.
Adam deniyor en azından. Helal olsun. Çeto iyi adam, delikanlı. Tabii canım deniyor adam, yani renk katıyor. Avedon farkı anti yok diye fazla vuruyor Warrior'a. Iron Belt takması lazım. Ne takıyor bilmiyorum. Discord'larına gidersem sorarım.
Belki vardır oğlum onlarda.
Yani dediğim gibi açıkçası görünen itemleri dışında itemlerini bilmiyorum, takılarını. Da fulldür diye düşünüyorum yani adamlar arsa alacak paraya çar dizdiklerine göre. Bence çocuk güzel heyecan katıyor yani. 2'de 2 kaybetti ama ben eline sağlık diyorum. Açıkçası bu VS'yi alırdı. Yani 4-0'a kadar evet umudum yoktu ama ben alırdı dedim açıkçası. Yani başta Shizo'yu tutuyordum ama çok iyi döndürünce comeback geldi dedim. Kredi ödüyor. Benim evden 2 tane <laughs> alıyordum içeri. Brooklyn'in, evet bugün Brooklyn'lerle yayın tekrarını görürsen attık ya PK. MRS'nin çarını bilmiyorum da kaç dedi? 4.5K mı dedi? 5.2 mi dedi? Kaçtı ya AP'si Asas'ın? Brooklyn 4.7 ya da 5.2, 4.7 idi galiba.
Yok. Varıyor.
Onlarda da para.
Shizo. Ne yazıyor kanka?
VS'de sizi kestiler Jakolar bugün. Yani biz de kestik, onlar da kesti. Yani bilmiyorum tam olarak. Bak ne yazmış Shizo. İki Warrior'da da abi kardeş var. İki kardeş arasında atılan bir VS.